Vihu. Evet. Hepinize bugün merhaba çocuklar. Evet. Elimdekini de şöyle göstereyim. Evet. Evet, her zamanki gibi bugün harika bir günle yine beraberiz. Bugün neler yapacağız diye düşünecek olursanız aslında farklı olan bir amacımızda yine ilerleyeceğiz. Evet, bugün sizlerle birlikte evet Konak Listesi isimli kendi yazdığım olan bir liste göstermek istiyorum. Evet, çok farklı ve eğlenceli bir liste bu. Evet ve evet, adını Konak Listesi ismini verdim. E, konak listesi ne, ne anlama geliyor diye soracak olursanız şöyle. Evet, yani konak, yani içinde şu an bulunduğumuz olan, evet üstünde hayvan şeyi falan var. Her neyse, evet, evet konak listesi anlamında olarak evet farklı bir biçimde bakın. Evet, şu an boş bir şey yazmadım ama evet konak listesi anlamında evet gideceğimiz yerler veya evet, seyahat eder, edersem eğer bunların hepsinin listesini kendim çıkartmakta bulunuyorum. Ve ayrıca evet sadece o değil, bakalım. E, bunun daha ilginç olan bir yanı da var. Hmm. Evet. Aslında buraya evet, mesela evet, değişik ilginç fikirler olarak ileride e, farklı yarayacak olan fikirleri yazabiliriz. Aynen, evet. Aslında iyi, iyi, iyi olan fikirleri kötü yana mı yoksa kötü olan fikirleri mi iyi yana diye sorsak onunla aynı bir şey olur. Her neyse. Hmm, şöyle ne yazıversek. Evet, mesela, mesela diyelim ki mesela diyelim ki evet, bir harçlık biriktirme, biriktirmeye çalışıyorsunuz. Evet, harç, harçlık biriktirmeyi kim sevmez? Evet. Harçlığınızı biriktirirken evet, mesela geride kalan paraları bir farklı bir şey harcamayıp e, işte ona daha fazla bir yükleme gösterip gerçekleştirip onun üstüne üstün daha fazla para olarak yanınıza amaç am, evet amacınıza ulaşmak için kapı, katılıyorsunuz. Of, çok sıcak. Her neyse, aynı bunun gibi ol, ol, olacak olan bir şekilde zaten önemli kısımları da var. Her neyse, evet konak listesi anlamında yine çok önemli kısımlarımız burada. Evet, zaten evet liste tutmanın birden fazla önemli kısmı var bakın. Kamer- kameraya ateş ediyoruz. Evet, aynı onun gibi, neyse işte. Evet, bunca şeyi düşündükten sonra evet bir yandan bakınca da aslında konak listesinin de evet mantıklı geldiğini düşünüyorum ben. Konak listesi aynı evet. E, ve e, mantığımızı düşündüğümüz zaman veya aklımıza gelen en önemli şeyi bile yazabiliriz. Evet, mesela ne yazabiliriz? Evet. Hmm, evet mesela atıyorum. Hı.
Bisiklet dengesindeki, evet, bunları yaptıktan sonra evet bir herhangi bir bisiklet onayını koyduktan sonra devam edelim. Evet. Diyelim ki buraya evet bisikletimizi çizdik. Evet, normal, evet, evet. Açıkçası evet, normal evet, ben bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Yıllardır evet öğrenmeye çalışıyorum ama bir kere öğrenemedim. Ama bir gün öğren öğreneceğim. Ona kesin kanaat olarak bir kararım vardı. Her neyse evet. Evet, elimizdeki evet, bu konak listesi. Konak listesi amacında bunların hepsine bir kanaat vardık. Evet, konak listesi adında koyduğumuza da göre evet, şimdi nasıl bir durum gerçekleştirebiliriz? Atıyorum. Hıh, boyun kütlemesi. Boyun kütletmesinin de sürekli bir zorluğu var. Ama o başka bir zaman. Öyleyse görüşmek üzere.